Merhaba arkadaşlar, Eslem Nur Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olaraktan bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız da ayrıca mutlu olurum arkadaşlar. Bugün sizlere sıralı bir model anlatacağım. İplerim arkadaşlar dört katlıdır. Bu iplerden siz de almak isterseniz Instagram sayfası Tesbih Örtü Dünyası'ndan alabilirsiniz. Bu ipin numarası bin kırk dört arkadaşlar. Numara yazmıyor. Bu beş yüz. Diğer rengimi göstereyim size. üç yüz otuz sekiz arkadaşlar. Hemen yazmam. Yazmam da böyle yeşil bir renk. Bu iplikle birebir uyuyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Hemen şuradan modelimi yapmaya başlayalım. Zürafamı hazırladım arkadaşlar. Şuraya üç tane tekrardan zürafa yapacağım. bir, iki, üç. Şuraya başa alıyorum arkadaşlar. İpimi başa aldım. Bir tane düğüm attım. Şuradan aynı düğüm attığım yerden küçük bir pırpır yapıyorum. Küçük pırpırımı yaptım. Hemen yan tarafına geldim. Şuraya arkadaşlar diğer iki tane zürafa yaptım. Tekrardan başa alıyorum. Baş kısmına şuraya. Ay, güneş nasıl geldi? Net görülüyor mu? Evet. Buraya da bir tane daha pırpır yaptım. Hemen diğer tarafa geçiyorum. Bak, bir tane zürafa kaldı. O bir tane zürafanın iç kısmına tekrardan düğümümü atıyorum. Şuraya, şu kısma bakın. Böyle bir kaya oldu arkadaşlar. Hemen o şu alttaki zürafamın, bakın atlamıyorum. Hemen diğerine tekrardan düğümümü atıyorum. Düğümümü attım. Şuraya geliyorum. Bir tane daha zürafa yapıyorum.
Bu zürafamızın iç kısmına üç tane pırpır yapıyorum. Güneşim gitti arkadaşlar. Buraya üç tane, bakın şöyle parmağımla iğnemle ayarladım. Parmağımla da düğümün üzerine bakın şöyle bu şekilde çekiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız alttaki zürafalarınız da bakın en çok gelen sorulardan biri şuralarda çok delikler oluyor. Arkadaşlar bu yazmayla da alakalı olabilir. Şu an bunda da var. Yazmanın markasıyla da alakalı. Bir de zürafa çekerken o kadar çok direkt böyle çekerseniz olur. Zürafa çekerken bile parmağınızı bu şekilde koyun ki o kadar çok delik olmasın. Çok delik istemiyorsanız ip ke yani ip kezdirin. Yani iple yapın zürafalarınızı. O zaman biraz daha hafif olur. Çok olmaz. Ama dediğim gibi yazmanın markasıyla ve kalitesiyle alakalı. Şu an bu yazmanın markasını söylemeyeceğim. Reklam olmasın boş yere. Tekrardan üç tane zürafa yapıyorum. O yüzden bütün yaptığımız zürafalara, oyalara, işlemlere düğümü atarken bu şekilde parmağınızı koyarsanız da bu parmak ütüsü de oluyor arkadaşlar. Buna dikkat ederseniz daha işleriniz daha özenli ve daha güzel olabilir. Buradan tekrardan bir tane daha şuraya zürafa yapıyorum. Şu kısmı şuradan tekrardan bir tane kaldı. Şuraya da arkadaşlar bir tane pırpırımı, bakın boyu bir tık uzun oldu. Şuradan kısalttım. Evet. Çok tatlı oldu bence. Gerçekten bunu arkadaşlar, ben bunun üzerine bir şey uygulayacağım şimdi. Ama bunu bu şekilde yazmanızı böyle sıralı bir yazmada yapabilirsiniz. Bu da bir fikir amaçlı. Ben şurayı biraz daha tamamlayayım. Hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben modelimi bu şekilde bitirdim. Alt kısmını şuradan arkadaşlar Hemen bir tane küçük bir pırpır yapacağım. Zürafa boyutunda, çok küçük olacak. Şuraya direkt geçiş yapıyorum. Şöyle ipim dolandı. Şöyle şuraya da aynı geçişimi yaptım. Bir tane daha baştaki yaptığım gibi küçük bir zürafa boyutunda şöyle pırpır. Yani burada dört tane oldu. Buradaki kalıyor arkadaşlar. Şu baştan ikinciye batıyorum. Baştan ikinciye battım. Şöyle buraya geliyorum. Ve buradaki sondakine değil de arkadaşlar şuraya. Bu burada kalıyor. Tekrardan buraya geliyorum. Şuradan iç kısmına bir tane, boyutu çok büyük de değil. Bir. Şöyle boyutunu ayarlayacağım. Bu şekilde iki. Şuraya bir tane daha yapıyorum. Üç tane bu şekilde modelimi yapıyorum arkadaşlar. Bu bu şekilde. Hemen diğer rengini de yapmak istiyorum bir tane. Şuraya geliyorum. Aynı buraya küçük bir pırpır yaptım arkadaşlar. Şuradan da Direkt geçiş yapıyorum. Şuraya. Burada dört tane olacak. Aynı buraya da bir tane daha böyle pırpır yapacağım. Şöyle. İkinciye batıyorum. İkinciye battım. Şuraya geliyorum arkadaşlar. Şu kısma. Buraya da üç tane bir, iki, şuradan da üç arkadaşlar. Şunu da keseyim. Modelim bu şekilde devam edecek. Ben şurayı da doldurup hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın ben bu şekilde bitirdim modelimi. Gerçekten küçük model sevenler için sıralı harika bir oya. Asla da böyle bakın bozulmaz. Şu an ütü yapmadım. Ütüsüz bir halde. Bakın kalıp gibi duruyor. Yapmanızı tavsiye ederim. Yapın, sayfanıza koyun. Mutlaka sipariş alırsınız. Bu arada siyah yazmaya da çok güzel olur. Gerçekten siyah yazmaya renkli çiçeklerle deneyebilirsiniz. Arkadaşlar kanalıma abone olarak da bana destek olabilirsiniz. Yorum ve beğeni yaparsanız özellikle daha çok mutlu olurum. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. İyi günler arkadaşlar.